Baktığımızda ise burada veriyle birlikte veri öncesinde başlayan fiyatlama bir sıfır sekiz seksen dokuzdan bir sıfır dokuz on yediye kadar ulaşmış görünüyor. Ancak burada daha karışık bir tablo karşımıza çıkmıştı. Tarım dışı beklenti altında kalmasına rağmen özellikle burada gelirlerdeki, ücretlerdeki artış sonrasında tekrardan parite üzerinde baskı oluşmasına neden olmuştu. Altın tarafına baktığımızda da yine benzer bir tablo gördük. iki yüz dokuz binlik açıklanan rakam beklenti altında kalarak onsa ilk etapta değer kazandırsa da ücretlerin fiyatlamasıyla birlikte sonradan aşağı yönlü bir görünüm karşımıza çıkmıştı. Burada özellikle e, karışık sinyaller geldiği zaman verinin yorumlanması biraz daha zorluk çıkarabiliyor. Ancak özellikle burada ücretlerdeki değişimin daha çok e, sonraki etapta fiyatlandığını söyleyebiliriz. İlk etapta piyasa yoğun olarak tarım dışı istihdam değişimine odaklanırken sonraki süreçte gelir sahibi, ücret sahibi kişi sayısındakinden e, değişimden çok ücret miktarındaki değişimin ön plana çıktığı görülüyor. Ve bu nedenle de sonrasında para politikalarının yorumlanması açısından ücretler çok daha önemli hale gelebiliyor bazı dönemlerde. Beklentilere baktığımızda son olarak tarım dışı istihdam için iki yüz bin civarında bir beklenti var. Beklenti aralığını da biraz sonra göreceğiz. İşsizlik oranının üç nokta altıda sabit kalması bekleniyor. E, ortalama saatlik kazançlardaki artışın e, bir miktar ivme kaybetmesi, aylık bazda sıfır nokta üç düzeyinde oluşması. Ancak bunun e, yıllık bazda sadece dört nokta ikiye kadar düşmesi bekleniyor ki biraz sonra yine bununla ilgili de bir bilgi vereceğiz. Şimdi burada beklenti aralığına baktığımızda yirmi altı tahmin arasında en yüksek tahminin iki yüz yetmiş bin, en düşük tahminin yüz elli bin olduğu görülüyor. Ve medyan olarak da iki yüz bin civarında bir beklenti söz konusu. Burada daha çok yığılmanın yüz yetmiş bin ile iki yüz bin arasında olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. iki yüz bin tabii ki ana beklentiyi oluşturuyor. Ancak yüz yetmiş binden itibaren iki yüz bine kadar yoğunlaşan bir bölge de var. Şimdi burada şöyle bir durum var. iki yüz binin üzerindeki rakamlar istihdam piyasasının daha da sıkılaştığını gösterecek ve bu faiz beklentilerini bir miktar daha yukarı çekebilecek. Ancak tek başına yeterli değil çünkü enflasyonu da görmemiz gerekiyor. Enflasyonun bu gelişmeye nasıl cevap verdiğini görmemiz gerekecek. Ancak altındaki rakamlar için belirsizlik biraz daha fazla. Çünkü Fitch kararıyla birlikte e, resesyon riskinde tekrar artış görüldü piyasalarda ve bu endişe fiyatlandı hafta içerisinde. Şimdi beklenti altındaki, tabii sapma oranına da bağlı olarak beklenti altındaki rakamlar tekrar bu algıyı ön plana çıkaracak mı? Bunu takip ediyor olacağız.
Ortalama saatlik kazançların önemini göstermek için böyle bir grafik hazırladık. Ortalama saatlik kazançlar maviyle görülen sütunlar zaten son olarak dört nokta dört olarak açıklanmıştı yıllık bazda. Özellikle de çekirdek enflasyonla, yani Fed'in daha çok dikkat ettiği enflasyon göstergesiyle oldukça uyumlu seyrettiği görülebilir. Ücretlerdeki artışın ivme kaybı yaşaması enflasyonun düşüşü açısından önemli. O yüzden istihdam rakamının yanında ortalama saatlik kazançlara da dikkatle bakıyor olacağız. Ve son olarak Chicago borsasında hazırlanan ihtimal tablosuna baktığımızda şu an için yüzde seksen civarında bir sonraki toplantıda yirmi Eylül'deki beyanatta yirmi beş baz puanlık faiz artırım ihtimali sadece yüzde on dokuz buçuk civarında. Sabit bırakma ihtimali ana senaryo olarak görülüyor. Yıl sonu beklentilerine baktığımızda ise burada da ana senaryonun faizde değişim olmayacağı beş yirmi beş beş elli bölgesinde kalacağı beklentisi var. Ancak küçümsenmeyecek derecede faiz arttırım beklentisi de var. Ki bunları bir bütün olarak düşünmemiz gerekiyor. yüzde otuz üçün üzerinde faiz arttırım beklentisinin de ön planda olduğunu söyleyebiliriz. E, şimdi bunun dışında da az sonra e, bu veriler gelecek ve bunları birlikte takip edeceğiz. Burada e, ilgili bu e, belirttiğim zaten e, Chicago borsasındaki ihtimal tablosunun canlı halinde görebilirsiniz. Özellikle burada e, enflasyon konusunda bir şey söylemem gerekiyor. E, önümüzdeki süreçte bu istihdam verilerinin yanı sıra dün e, de e, Suudi Arabistan ve Rusya'nın kararları vardı daha önce açıkladıkları. Ağustos ayı için üretimlerini Suudi Arabistan üretimini düşürmüştü. E, bunun dışında da e, Rusya ihracat kısıntısı yapmıştı e, ve bununla birlikte de petrol fiyatları yükselmişti. Zaten son e, üç buçuk ayın en yüksek seviyelerine yakın seyrediyor. Ve bunlar e, kararlarını uzattı. Dün açıklama yaptılar tekrar. Ve bununla birlikte petrol yüksek seviyelerde. Önümüzdeki dönemde enflasyon beklentilerini yukarı çekecek. Dolayısıyla sadece istihdam verisi ve gerçekleşmiş enflasyonların takibi değil, bu beklentiyi yönetecek olan e, petrol fiyatlarını da yakından takip etmek gerekiyor diyebiliriz. E, şimdi veri az sonra gelecek. Bunu beklerken de fiyat grafiklerini takip edebiliriz. Son olarak dolar endeksi veri öncesinde bir miktar değer kaybetmişti. Az sonra da veriyi takip ediyor olacağız. İlk etkileri izleyeceğiz. Bunun dışında da haftaya Perşembe günü e, A B D tarafında e, Temmuz ayına ilişkin enflasyon rakamlarını takip ediyor olacağız. Bu da yine istihdam gibi yakından takip edilmesi gereken veriler arasında yer alıyor. Sonrasında da zaten e, çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi yine Fed'in e, tercih ettiği gösterge olarak, enflasyon göstergesi olarak takip ediliyor olacak.
Şimdi veriler geldi şu an. Ee, bunun da ekran görüntüsünü alayım bir taraftan. Ee, yüz seksen yedi bin olarak açıklandı ve ilk etki olarak dolar endeksinde şimdilik aşağı yönlü fiyatlamalar karşımıza çıkıyor. İşsizlik oranının yüzde üç nokta beşe kadar gerilediği görülüyor. Ee, ve bunun dışında da şu an için dolar endeksinde aşağı yönlü görünüm ön planda. Burada rakamlara baktığımızda işsizlik oranı üç nokta beşe gerilemiş durumda ve ortalama saatlik kazançlar yüzde dört nokta dörtte sabit kalmış durumda ki aylık bazdaki rakam da beklentinin üzerinde. Dolayısıyla e, biraz önce gösterdiğim örneğe benzer bir tablo var. Dolar endeksi şu anda tarım dışı istihdam değişimini fiyatlıyor ve sonraki süreçte ilk etkiler sonrasında e, ortalama saatlik kazançlardaki değişimi fiyatlamaya başlaması çok büyük bir sürpriz olmayacaktır. Ama şu an için tarım dışındaki zayıf artış, beklenti aralığında olmasına rağmen zayıf artış şu an için etkilemiş gözüküyor ki e, geçtiğimiz ayın verisi iki yüz dokuz binde, iki yüz dokuz binde yüz seksen beş bine revize edilmiş. Yani burada da bir olumsuz adım karşımıza çıkıyor. Euro dolar tarafında yükseliş, altın tarafında yükseliş ve Nasdaq tarafında şu an için yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Şimdi bir e, süre sonra ilk tepkiler geçtikten sonra bir süre daha takip edelim. Bu tepkilerin sonrasında ortalama saatlik kazançların fiyatlamaya dahil olup olmayacağını göreceğiz. Şu an için oranlara baktığımda değişiklik yok. Zaten tahvil tarafındaki hareketlere bağlı e, hesaplandığı için bu ihtimaller e, bir miktar gecikmeli olarak takip ediliyor. Ancak şu an için risk iştahını e, yükselttiğini söyleyebiliriz. Ancak e, tahvil tarafındaki ilk sayfayı yenilediğimde hareketlere baktığımızda şimdilik bu e, Eylül ayındaki faiz arttırım ihtimalinin bir iki puan değer kazandığı görülüyor. Yani tarım dışından çok şu an ortalama saatlik kazançları fiyatlıyor gibi tahvil tarafı. Ancak bunun dışında fiyatlamalara baktığımızda şu an için hala risk iştahını yukarı çekecek bir görünüm söz konusu. Ancak bundan sonraki süreçte belirttiğim gibi piyasanın e, tahvil hareketlerine yönelik e, senaryoları fiyatlama ihtimali de yükselebilir. Dolar endeksindeki ilk tepkilerden sonra e, yıl sonu beklentilerine de bakacak olursak şu an için e, dünkü ihtimallere göre faiz arttırımı yüzde yirmi beş faiz, yirmi beş baz puan pardon faiz arttırım ihtimalinin bir miktar daha kuvvetlendiğini, yüzde otuz beşin de üzerine çıktığını toplamda söyleyebiliriz. Ve son kez bir fiyatlamalara bakacak olursak şu an için e, Nasdaq tarafında özellikle rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Toparlanmayla birlikte risk iştahını bir miktar daha yukarı çeken bir e, faktör olarak yorumlamış görünüyor.
Ancak ilk e, hareketler volatilitenin de etkisiyle çok sağlıklı bir yoruma neden olmayabilir. Bu yüzden verinin sonraki süreçte de e, nasıl yorumlandığını takip etmekte fayda olacaktır. Son olarak dolar endeksinin daha genel bir görünümüne bakacak olursak bir miktar yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz yirmi yedi Temmuz'dan itibaren baktığımızda ve şu an hala düzeltme alanında yer aldığı için bunun e, potansiyel yukarı dönebileceği bölgeleri de takip edip buna göre bir yorum yapmak daha sağlıklı olacaktır. Ki e, tüm varlıklar için yine benzer bir tablo geçerli diyebiliriz. Çünkü özellikle Fitch'in kararı sonrasında, endeks için çok geçerli değil bu. Çünkü Fitch'in kararı sonrasında resesyon endişesi artsa da şu an için net bir şekilde bunu söylemek çok zor. A B D'de göstergeler bu kadar kötü değil. Dolar endeksinde de bir miktar toparlanma var ama ilk etapta bunu da yorumlamak için çok erken olduğunu söyleyebilirim. En az birkaç saat bu durumu takip etmekte fayda olacaktır. Ee, tekrar hatırlatayım, gelecek hafta A B D tarafında enflasyon verisini takip edeceğiz. Bir de bu petrol fiyatlarındaki Suudilerin ve Rusya'nın kararı sonrasında petrol fiyatlarını da takip etmenin önemli olduğunu vurguladım.